yirmi dört saat boyunca ask ah ahla oynayacağım. Ben buna ask diyeyim. Ask'la askeriyle oynayacağız. Ask'la oynayacağız. Hadi başlayalım. yirmi dört saat demediğime bakmayın, bir saat.
Abla bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarda şey var ya hani
Ne?
böyle konuşma uygulaması.
Ee,
Neydi onun adı?
konuşma uygulaması, konuşma derken ne? Hangi uygulama?
Discord. Ha.
He evet.
Discord'a girerken benim e-postamı mı kullanıyor?
Hayır, benim e-postamı.
Senin e-postan mı?
Aynen abla bana oluşturdu.
Benim e-postamı biri kullanıyor.
Kim?
Bilmiyorum. Ben giremiyorum çünkü kendi e-postamı. Şey diyor. Bu e-postayı kullanan biri var zaten diyor.
Bilmem, belki seninkine girmiş.
Ben daha önce hiç Discord yüklemedim ki.
Discord kurmaya mı çalıştın sen?
Evet.
Aa niye?
Öyle
Hayır.
Aa, aa, aa. Evet.
Ebru ablanız gelmeyecekmiş.
Aa.
Ee, siz dedi ben yok. Rahat rahat konuşursunuz falan dedi. Dedim saçmalama. Ama babasına da söylemiş. Ondan sonra
Evet.
Niye söylemiş?
burada kalacağım diye.
He?
Yarın biz gideriz ona.
Tamam.
Sen babaannene gitmeden gideriz. Geç kalkıyor.
Hemen başlayalım. Kostüm alacağım ya. Şunu almayı planlıyorum. Ya kaç elmas gerek onu söyleyin gerizekalı. Ona göre elmas biriktireceğim ya. yetmiş elmas kraldır.
Ay şiştim.
Bir bardak soğuk tea, bir bardak soğuk su.
Güzel tamam.
Ay çok geri kafalı Nisa.
Şey.
Mesela şey, Mert benim arkadaşım ya şimdi. Onu onlara gitsek mesela, onun da çocuğu var. Tanışsanız bu normal bir şey değil mi?
Evet.
Ona ters geliyor.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
E tanışalım, kaç yaşında? Ya bu ne arkadaşlar, karakter o kadar küçük. Kanka burada yalan duman var.
Lobiye git. Sizi sevmiyoruz lan. Lan oğlum sen bana hayırdır? Hayırdır lan? Drake. Lan hayırdır? Sen kime bulaşıyorsun dostum? Abi misin lan? Adam mısın oğlum sen?
Pardon.
Hmm. S Spike'ımı videodayım. Öpe.
Aa.
Oo, güçlü geldi lan. Üç tane Spike var lan. Yeah. Spike'ımı anlattılar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oo, arkadaşlar vurdum. Kafamı oradan atmaya çalışıyor salak. <laughs> Ç, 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 ç.
Battaniyeyi ver bakayım bana.
Al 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 al. Oyun oynuyorum.
Uzat at.
Oyundayım ha.
Tekmele falan. <laughs> Ne yapıyor? Elin yansın mı battaniye?
Yansın da sen de yan.
<laughs> Sen de yan.
iPhone on dört Pro Max'im benim. iPhone on birim benim.
No. Bir tane yastık getirsen içeriden bana. Çabuk.
Oyundayım gerizekalı.
Kalkamıyorum Erdoğan. Karnım çok ağrıdı girdi. Yemek yedim. Çabuk. Çabuk hadi.
Değil lan.
Erdoğan ne olur.
Hayır.
Erdoğan.
Hayır. Evet salak.
Erdoğan. Yok. Anne.
Anam çocuğuma bir şey oldu.
Yastık getirir misin?
Ya ya yalan söylüyor ya.
Ben getiririm.
Mica bu.
Benim çocuğumu oruç tuttuğu için her şey olabilir.
Ölseydim ondan. Oruçtan mı bileceksin?
Ölmem. Ben kolay kolay.
Siktir lan.
Ya.
Erdoğan kız kardeşinin yanında küfür edebilir.
Kardeşim var burada.
Siktir lan.
Bak bisküvitlerimiz falan da var.
Bisküvi.
Ay bana böyle çok güzel bir tabak hazırlayıp getirirsen sevinirim.
Hadi ben kahveni bekliyorum seni.
İçine böyle çikolata koyma, sonra çekirdek, bisküvi, her şeyden istiyorum.
Oha abartma.
Ya ben oruçluyum, şekerim.
Lan hayvan ola hayvan.
Ne zaman yiyeceğim ben bunu?
Bana oradan atıyorsun.
Sosis falan aldım.
Tamam, güzel.
Ee, sahurda yumurta haşlarım. Yumurta da aldım.
Güzel. Ne zaman aldın sen bunları?
Sabah.
Biz gittiğimizde mi aldın?
Hı.
Biz gittiğimizde aldık.
üç kırka kurdum alarm.
Ne?
üç kırka kurdum alarm.
Hadi.
Ben kururum zaten uyumam.
Ha ben de.
<laughs>
Bu Tomar var ya, her oyuna girdiğimde bununla karşılaşıyorum abi. Çocuk olta ya bu ne? Hesabı kötü bu arada. Öyle çok karakter de yok.
Elif de güzel bir iz. Elif de otuz altı karakter de bu yanlış seçim. Piper. Piper.
Ana bir şey söyleyeyim mi? Yemek gözüme çok gelmişti.
Gevrek alırım.
Sosis var, sucuk var, yumurta var.
Sucuk mu? Sucuk nereden?
Geçen yediğimiz işte.
Geçen bir sucuk mu?
Geçen geldiğimizde vardı ya, yok muydu?
Hatırlamıyorum ki.
Bak bir de sen varsın diye şu kadar çikolata aldım.
Çok yaşa.
Anam insan bir çok yaşa nerede dedi.
Dedim ya kız.
Çocuğum ne? What the fuck you? Fuck you. Ay suka. Ay suka you. Suka. Suka suka suka. Suka.
Ben
Kafamı babamı kafamı babama gireyim ya. Babam beni niye büyüttü? Babam da yaşıyor. Spike'ımı. Sen hayvan mısın? Kanka arkadaşlar burada. E, o çocuğu biliyor musunuz? Gözlük takıyor, kekeleme, P U B G oynuyor, gerizekalı.
Oynadığım şey geliyor bana sanki gece
Ay.
Sen hayvan mısın? Hayvan herif. Sen kime vuruyorsun? Kimin malitasını öldürün? Evet. Ben bir çöpçü müyüm? Ben neyim? Bu karakterin amacı ne? Bu arada bu karakter kendisi bir karakter değil. Bu bir robot. İçeride bir kumru var. Kapıyı görmüyor musun eşeğe? <laughs> Buradaki Herobrine benim bak. Baltalı. Oo, bu takım güzel. Herkesten bir tane karakter.
Ben sana dedim ya.
Her karakter farklı. Güzel o zaman.
Hemen azıcık çay demleyeyim mi?
Evet.
Ben iki kaşık ben demleyeyim.
<laughs> Ananı babanı, ananı babanı. Ta ta ta. Hu! Öldürürüz böyle. Koçum. Hadi gidelim. Kosin baba, Kosin babayla Baba otuz bir V S.
Ya.
Kosin babayla Baba otuz bir. Kim yener? İlk o karakter de öyle.
Ben başka bir şey anladım.
Baba otuz bir hadi. Hadi Baba otuz bir benim. Hadi ben mi yenerim onu? İkimiz de de babayız. Biz bunu biz buna sike yaparız.
Hadi ya.
Suka baba.
Hadi
Hayır, kafam öldüm ben, öldüm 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 öldüm. Öldüm ya.
Ölme.
Hı. Hı. Hı, buldum. Karakteri sevmedim lan. Güzel bir karakter. Şu kostümü almayı planlıyorum. Git, gerekirse elmas alırım birader. Çok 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 çok.
Sen benim baba birazcıksın. Ananı bacını karını sülaleni hepsine suka. Öldük lan. yirmi sekiz dakika kaldı. on sekiz dakika kaldı. Bir saat oluyor sonra. on sekiz dakikada ben bunu nasıl şimdi otuz beş rank yapayım? Yarım saat ben geziktim zaten o videoları durdurdum için. Yarım saat olunca bir saat oluyor. Oğlum internet yüzünden ölüyorduk lan. Ananı bananı. Senin ben pusacağın yere. Ya böyle bir şey olur mu ya abici, ondan bundan oyunu silenler de var abi, şu çalıları kaldırsınlar ya. Kaldırsınlar çalıları bana ne oğlum. İstersen bir yük bile on, istersen on yük ol yine beni öldüremez. Yük toplayak arkadaşlar ya. Sen bir bu çocuğusun. Sen bir malsın. Suka. Rus olanlar Suka'nın anlamını biliyordur. Aa, Erik öldü. <laughs> Erik. Gel lan buraya. Hayvan. Çilekli lollipop, neon lollipop, hastası lollipop. Seversin aşkım. Bir bardak.
Aa, elbiseye şey açtırmadık ya.
Aa.
Ne?
Ne bağırıyor bunlar mı?
Yırtmaç.
Bence yırtılsın gitmez. Bu böyle güzel zaten.
Gitmez miydi? Bayramda onu giyeceğim.
<laughs> Sen bir lobiye gitsene kızım. Ee, karga baba var. Karga ismini unuttum. Crank miydi? Crank miydi? Crank. Crank hangi karakter? Lan oğlum. Botçuk anca kaçarsın. Anca kaçarsın. Hocam biz bunlarla çatışacak. Yüz yok bizde buna. Ya! Adam sıfır kile bin alıyordu. Evet, süremiz bitti. Bir saat alarmımız çaldı. O zaman bir rank yaptık. on bir rank oldu. on bir rank. Böyle oynadığım için kapan kapanmıyormuş lan. Böyle oynanır. Evet. on bir rank yapabildik sadece. Neymiş karakterin ismi? Aski.